Yatırım günlüklerinin dördüncü gününden merhaba dostum. Bugün portföyümü göstereceğim tekrardan. Bu arada bilmeyenler için yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece tecrübelerimi anlatıyorum. Kanalımda bu arada finansla ilgili, yatırımla ilgili uygulama inceleme videoları da var. Eğer ki görmediğiniz uygulamalar varsa veya pek incelemediğiniz uygulamalar varsa o uygulamalara da bakabilirsiniz. Eğitim videoları da ilerleyen zamanlarda gelebilir tabii ki de. Şöyle ki ben birazcık portföyümü değiştirdim. Hisse olarak pek değişiklik yok. Yani fon olarak pek değişiklik yok. Sadece Ak Yatırım'ın şöyle bir fonunu gördüm. Gerçekten de uzun vadede kazandıracağını düşünüyorum benim nezdimde. Şöyle ki gördüğünüz gibi Akbank Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Şimdi hisse senedi alırken işte ekstradan hem alırken hem satarken komisyon ödüyorsunuz. Bunun vergi beyanı var. Vergi beyanı verdikten sonra vergi kesiliyor. Bunun yanında ekstra olarak bazı fonlarda ekstra yıllık 3-4 defa bakım ücretleri olabiliyor. Ölme eşeğim ölme yani. Ama baktım ki bu Akbank'ın, daha doğrusu Ak Yatırım'ın gördüğünüz gibi fonunda dünyaca ünlü şirketler var ve dağılımları da homojen olmuş. Yani bir şirketi aman aman bastırmamışlar. Gördüğünüz gibi. Şu an diyeceksiniz hani mevduatın altında bir getiri var ama gerçekten yatırımdan anlayan arkadaşlarımız varsa bu fonu neden seçtiğimi anlayacaklardır. Özellikle sabırsız biriyseniz bu fona bakmanızı öneririm. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama yine de bir bakın. Almayın ama bir bakın abicim. Çünkü satış valörü 3 gün. 3 gün. Yani sabırsız insan bile der ki abicim ben 3 gün bekleyeceğim, en azından birkaç yıl kalsın. Hani çünkü 3 gün bekleyeceksin, bu da sıkıntı yani. Ondan sonra vay efendim bakacaksın 3-4 yıl geçmiş, çekeceksin paranı. Anlatabildim mi? Zaten fonların ana mantığı budur arkadaşlar. Para piyasası fonları, altın fonları ya da belli başlı kısa vadeli fonlar var. Bu fonların dışında çoğu fon zaten uzun vadede size kazandırır. Bakın bu fon bile şöyle yılbaşından itibaren yine güzel kazandırmış ama bakın tıklıyoruz 2021 yılında. Gördünüz mü? 2022, 2023, 2023'ün yarısına kadar biraz durağan seyretmiş. Anlatabildim mi? O yüzden. Birazcık daha aldım. Ne kadar almışım? 57 liralık almışım. Bir de 20 liralık daha almışım. Yavaş yavaş biriktiriyorum arkadaşlar. Fonların şu özelliğini seviyorum. Ben gidip Amerikan borsasından alsam, parçalı hisse alsam her alışta para vereceğim. Bunda öyle değil. Sadece stopajını ödüyorum. 42 TL Yapı Kredi'den de biraz alıyorum. İştirak fonlarından. Koç Holding'lerin. Şu neymiş bakayım. İş Bankası, bunu birazcık daha fon çeşitlendirmek amacıyla alıyorum bu fonları arkadaşlar.
Şöyle benim en çok aldığım fonlar şu yani. SAS birinci, ikincisi YAS gördüğünüz gibi ve üçüncüsü fonlar kısmına koydum. Bu fonlara bakabilirsiniz. Tabi tavsiye vermiyorum. Sadece bakın arkadaşlar. En azından kafanız karışıksa bunlara da bakmış olursunuz. Ak Portföy Teknoloji dediğim gibi. Hatta AFT'nin yanına AFA'yı da eklemeyi düşündüm. Onu da ilerleyen zamanlarda ekleyebilirim. Zaten dağılım neredeyse aynı. Biraz daha farklı. Bunda Google var. AFT'de Google var mı? İlk 5 hissede. İlk 5 hissede Google yok. Muhtemelen Google yine vardır ama en altlardadır. Ki şöyle bir sıkıntı var. Bu fonların dağılımını ben pek göremiyorum. Yani Ak Yatırım'a girdim. Ak Yatırım'da da çok karışık bir şekilde verilmiş. Sanki bu dükkanlarda çıkan, kasalarda çıkan Z raporu gibi abicim. İnsan bir düzenler en azından. Umarım yatırımlanmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.